Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda size genel olarak Migros'tan alışveriş yaptığınızda mutlaka almanız gereken birkaç parça eşya göstereceğim. E, aslında çok daha fazla e, ürün gösterebilirdim. Fakat bu tarz videoları beğenip beğenmeyeceğinizi bilmiyorum. Eğer beğenirseniz daha fazla ürün tavsiyesinde bulunurum. E, öncelikle Migros artık tüm şehirlerde olduğu için çok kolay bulabileceğinizi düşündüğüm ürünler ve uygun fiyatlı olduğunu düşündüğüm ürünler bunlar.
Birincisi
Başlamak istiyorum. Birincisi şu şekilde bir ürün. Bu ürünü artık hepiniz biliyorsunuz. Orijinali Foreo, yani normalde Foreo satıyor bunları ilk başta. Ee, şöyle yakından göstereceğim. İki tarafı da şu tarz yumuşak alandan oluşuyor. Bir açma kapama düğmesi var. Bastığınızda çok tatlı bir mor ışığı yanıyor altında. Altı şu şekilde kapaklı, şarjı buradan ediliyor ve burası kapalı olduğunda kesinlikle su geçirmiyor. Benimkisi geçirmedi arkadaşlar. Ee, dediğim gibi seviyesini buradan arttırabiliyorsunuz ve bu şekilde bastığınızda titreşmiyor. Ve ben bundan çok memnunum. Bu rengini almıştım. Şu şekilde markasını da göstereyim. Urban Mood diye geçiyor. E, farklı renkleri geliyor. Yapılışı arkadan anlatılıyor ve ufak bir şarj aleti veriyorlar size. Altında duruyor benimkisi. E, bununla eğer hani bu tarz yüz temizleme cihazlarına e, çok meraklıysanız ve kullanıyorsanız gerçekten o kadar para vermeye gerek yok. Migros'a çok uygun fiyata dediğim gibi bu şekilde geliyor ve gerçekten çok kaliteli. Ağırlığı da bayağı ağır, yani öyle dandik bir plastik bir şey değil. Ee, ben normalde makyaj temizledikten sonra bunların yüz temizleme jellerimi veya köpüklerimi sıktıktan sonra şu şekilde uyguluyorum. Gerçekten çok güzel masaj yapıyor ve çok kaliteli arkadaşlar. Yani bu kalitede bir ürünü direkt elden o fiyata öyle bir yerden alabiliyorsunuz. Mutlaka alın derim. Arada ortadaki sepetlere gelen ürünler arasına geliyor. E, mutlaka deneyin. Yani ben bu markasını oradan aldım ve gayet yeterli bir ürün, çok memnun kaldım. İkinci ürüne geçecek olursak, ikincisi Migros'a e, sıklıkla gelen bir e, marka var. Şu şekilde göstereceğim. Touch Pretty. E, bu markanın böyle ufak tefek elektronik çok işinize yarayacak uygun fiyatlı ürünleri var. E, ve her yerde satılmıyor. Normalde online'da satılıyor bildiğim kadarıyla ki öyle bile bir sitesi daha tam olarak yok. E, fakat Migros'a geliyor bunun ürünleri. Benim aldığım, bayağı önceden aldığım ama hala... <sighs> Ürün şu şekilde açılıyor. Bu bir manikür e, ürünü. Ufak ama e, gerçekten boyuna göre gayet iyi, yani idare eder. Şu şekilde bir alet. Bunun içerisinden birkaç parça e, manikür için başlığı çıkıyor. Onları da şöyle göstereceğim. Bu şekilde bir tane başlığı var. Ve bunun haricinde bu şekilde de üç tane başlığı çıkıyor yine. Bunlardan bir tanesini şu şekilde takıyorum. Şöyle açtığımda tırnaklarınızın kenarlarını Şu an göremediğim için oradan çok yapamıyorum ama çok çok öyle e, tırnak yapan yerler, manikürcülerdeki efekti beklemeyin. Ama evde yapacağınız manikür için gayet yeterli bir alet. Ben sürekli bununla yapıyorum. Ölü deriyi falan gayet güzel temizliyor ve fiyatı da çok uygun. Ve iki tane pil taktım aldığımda, yani bir sene belki olmuştur, hala çalışıyor ve hala ürünün arada geldiğini görüyorum. Diğer ürünümüze gelecek olursak bu da yine aynı şekilde Touch Pretty'nin bir ürünü. Bunu da Migros'tan almıştım. Kutusunu bulamadığım için bu şekilde gösteriyorum. E, iki tane başlığı vardı. E, bir de burasında uzun bir e, tutma, yani boyunu uzatmak için bir aparatı var. Onu da şu an bulamıyorum. Üzgünüm. Ama bu ürünü gerçekten hani kaçırmamanızı istediğim için gösteriyorum. E, şu şekilde bir başlığı var. Bununla yüz temizleme yapabiliyorsunuz. Bunlar zaten her yerde satılıyor ve bu da çok uygun fiyatlıydı. İki tane başlığı var. Bendeki iki başlıklı olanı. Bu da yine aynı şekilde pille çalışıyor. Şuraya bastığımızda şöyle göstereceğim. Bu şekilde. İki çeşit hızı var. Yani iki seviye hızı var. Ee, benim pillerim bayağı aldığımdan beri durduğu için belki bir tık yavaşlamış olabilir. Şöyle çıkartarak çok kolay bir şekilde değiştirebiliyorum ve bu fırçası çok daha yumuşak bir fırça. Temizledikten sonra, makyajınızı çıkardıktan sonra jelinizi koyup şu şekilde kullanabilirsiniz. Bu tarz şeylerin genelde e, dolaşımı hızlandırdığı da söyleniyor. Ben bunu genellikle bu az önce gösterdiğim yüz temizleme aparatıyla birlikte ya onu ya bunu illa. E, bunun şöyle bir güzelliği var. Duşta da kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir sabunlama yaparken başka bir yerinizde falan her türlü kullanabilirsiniz. Bence çok kullanışlı ve çok da büyük bir aparat değil, taşıyabilirsiniz. Yani. E, tamamen bunlardan alakasız yine Migros'tan alabileceğiniz, bizim devamlı olarak eşimle aldığımız bir ürün göstereceğim size. Hepimiz artık telefonların camını ekran koruyucu kullanıyoruz veya kılıf sürekli alıyoruz, değiştirmek durumunda kalıyoruz. E, Migros'un şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Arka standlarda çok bilmeseniz de elektronik aletler kısmında bir hazine yatıyor. Mutlaka orayı yakından inceleyin derim. Yani sadece tornavida ve ampulden e, ibaret değil. E, orada şu şekilde iThink markanın e, ekran koruyucu şeyleri satılıyor. Bunlar öne yapıştırılan camlardan. Üzerinde e, telefonunuzun e, markasına veya modeline göre e, yazılar var. Bunlara göre seçebiliyorsunuz. Bunun içerisinden kendi takabileceğiniz cam çıkıyor. Hatta e, takarken kullanacağınız aparatlar da dahil, şöyle göstereyim. Ben devamlı olarak telefonumda bunları kullanıyorum. Çünkü dışarıda telefoncuda taktık, taktırdıklarınızın da çok çok bir ehemmiyetini görmedim. Yani o kadar para veriyorsunuz, benim ekranım. Telefonumun ekranında da şu an mesela oradan aldığım cam duruyor. Yani biraz tozlu <laughs> gözüküyor ama gayet sağlam yani. Bu takalı bayağı bir zaman oldu. Hiçbir çatlağı yok. Ve bunun yanında şu şekilde satılıyor bu. Yani kılıf da veriyor. E, ister şeffaf alabilirsiniz, ister desenli renkleri var. Mesela ben bunu da oradan almıştım.
Telefonun arkasındaki kılıfı. Gayet sağlam. Yani dediğim gibi şu şekilde ikili satılıyor ve bu ikisinin fiyatı on iki ya da on dört lira civarında bir şey olması lazım. Yani on liraya da aldığım oldu daha ucuz zamanlarında. Ama yani şu ikisini o fiyata almak gerçekten çok büyük bir lüks. Çünkü biliyorsunuz artık sadece camları altmış liraya değiştiriyorlar. Kendiniz evde takabilirsiniz. Takabilen bir insana gidip taktırabilirsiniz. Çok basit. Yani o kadar para vermeye gerçekten gerek. Ee, bir sonraki ürünümü göstereceğim. Bu benim gerçekten son zamanlarda hayatımı kurtardı. Özellikle bu YouTube işine girdikten sonra. Biliyorsunuz bu selfie ışıkları bu aralar çok moda. Trendyol'dan falan sipariş veriliyor. Ee, ama ben bu tarz şeylerin eve gelmesini çok bekleyemiyorum ve or hani Trendyol'dan çok fazla alışveriş yapıp sevmeme rağmen e, ışığı yeterli mi gelecek, nasıl olacak, güzel mi çıkacak bilemediğim için henüz sipariş vermemiştim. Sonra dediğim gibi Migros'un o elektronik e, satan hazine kısmında bunu buldum. Şu şekilde göstereceğim. Bunu telefonunuzun önüne şöyle takıyorsunuz. Daha sonra kademeli burada bir noktası var. Bu ışığa bastığınızda şu şekilde bir, iki, üç kademeli bir ışığı var. Ve bu ışık gerçekten şöyle yüzümü tutarak göstereyim. Şu an normalde kullandığım bir ışık var. O yüzden ışık yokken bu şekildeyken fotoğraf çekinirken selfinizde şu şekilde yüzünüze ışık geliyor.
Göstermek
Ee, bunsuz ve bununla birlikte çekilen fotoğrafı koyacağım. Aradaki farkı göreceksiniz. Ve bu aleti bunun haricinde arkasını çevirerek de eğer bir şey paylaşmak istiyorsanız sayfanızda ya da herhangi bir şey çekiyorsanız, elinizdeki ürünü tanıtıyorsanız ışığını o ürüne yansıtarak da kullanabilirsiniz. Ben çok memnunum arkadaşlar. Ve bu tarz ürünler genelde pilli satılıyor. Ona sürekli pil dayandıramıyorsunuz. Arkadaşlar bu şu şekilde kablolu geliyor ve acayip bir şarjı uzun gidiyor. Yani mutlaka alın. Ben yirmi dokuz otuz lira civarında bir fiyat ödemiştim. Zaten muadilleri de yirmi dört liradan aşağıya satılmıyor. Arada BİM'e de geliyor. Haricinde bu kategoriden tamamen bağımsız ama e, mutlaka yani bu olayı da kime tavsiye ettiysem e, artık bundan sonra bunu kullanıyor. Bunu bu videoda söylemeden geçemezdim. Arkadaşlar diş fırçası. Benim şöyle bir takıntım var. E, dişlerimi beyazlatmaya çalışıyorum. Çok beyazlamıyor evet. E, yollarını arıyorum ama diş fırçası takıntım var. E, bununla alakalı da sürekli olarak diş fırçasını değiştiriyorum. Yani zaten belli bir aralıklarda değiştirmemiz gerekiyor. Ben bir tık daha sık değiştiriyorum. Bilmiyorum. Sağlıkçı takıntısı da olabilir belki. E, yakın zamanda bir diş fırçası keşfettim. Anladığım kadarıyla bir Türk markası. Normalde diş fırçalarını arkadaşlar hani kaliteli ve yumuşak almak isterseniz yirmi liradan aşağı para ödemiyorsunuz artık maalesef. Ben bu markayı normalde daha farklı bir marketten satın almıştım. Bir toptancı, toptancıdan. Fakat artık Migros'ta da olduğunu fark ettim. Bunların markası Difaş arkadaşlar. Dediğim gibi anladığım kadarıyla Türk bir marka ve bu şekilde satılıyor. Yani kabıyla birlikte alabiliyorsunuz. Şöyle göstereceğim. Çok tatlı renkleri var. Bu da eşiminki. <laughs> Ee, kabını şu şekilde açıyorsunuz. Bir yere asarak da kullanabilirsiniz bu arada.
Çok basit bir e, şeyi var. Şöyle göstereceğim. Çok basit gerçekten. Ama yani o kadar e, güzel bir diş fırçası ki yani bir diş fırçasından ne bekliyor olabilirim? Evet ama çok fazla diş fırçası kullandım. Bu elektronikli olanlardan da var bende, pilli dönenlerden. Yumuşacık, o kadar güzel temizliyor ki ve öyle narin ve hafif yapmışlar ki öyle bir diş fırçası kabalığı yok yani. Ve fiyatı çok uygun. sekiz liraya satılan yerler de var. Genelde ama en fazla on bir liraya bulabilirsiniz. Ee, hem ev ekonomisine katkı hem de çok çok rahat edeceğiniz, ağzınız içinde diş fırçalarken bu ne ya böyle sürekli bir yapay madde falan gibi düşünmeyeceğiniz bir ürün. Çünkü çok nazik bir ürün ve fiyatı da çok uygun. Bittikçe bu şekilde kaplarıyla birlikte değiştirebiliyorsunuz. Seyahat ederken de yanınızda bu şekilde taşıyabilirsiniz. Ben bu ürünü kime tavsiye ettiysem gerçekten artık bu diş fırçasını almaya başladı. Yani diş fırçası deyip gülüp geçmeyelim. Bence mutlaka bir deneyelim. Sonuçta günlük hayatta sürekli kullandığımız bir şey. Ee, ürünlerim bu kadardı. Aslında çok daha fazla memnun kaldığım ürün var ama çok da uzatmak istemiyorum. Ee, dediğim gibi bu kanalda her şeyi bulabileceksiniz. Diş fırçasından tut da telefon kılıfına kadar şu an gösterdim. Ama gerçekten alıp da hani herkes bunu alsın memnun kalsın dediğim ürünlerde dediğim gibi kolay kolay bir şey beğenmiyorum. Yakın çevremdeki herkes bunları biliyor. O yüzden yakın çevremdeki insanların bu videoyu izledikten sonra alacağına eminim. Çünkü gerçekten işe yarayacak şeyler arkadaşlar. Yani edinebilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ee, videoyu da beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım lütfen. Bunu da ilk defa söylüyorum videolarımda. Artık yavaş yavaş söylüyoruz. İnşallah faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.